Ertan Süzgün YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir başka video ile sizlerle beraberim. Öncelikle kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videoları beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, inanılmaz ilgi gösteriyorsunuz. Bu da insanı tabii motive ediyor. Ben de sizlere daha çok videolaştırmak için elimden geleni yapıyorum. Bugün nazar değdi arkadaşlar. Serumlu serumlu çekime geldim açıkçası. İki tane serum yedim sabahtan beri ama gelişmeler de olduğu için özellikle Beşiktaş'ta sizlerden de uzak kalmak istemedim. Bugünkü videoda Beşiktaş gündemini değerlendireceğiz. Beşiktaş gündeminde önemli hareketlilik var. Onlarla ilgili size en azından net bilgilere ulaştıracağım. Bir, Rıdvan Yılmaz'la başlayalım hemen Beşiktaş gündemi için. Rıdvan Yılmaz konusunda iki önceki videomda şunu söylemiştim. Normal şartlarda ilk transferin başlangıç sürecine göre Torino kulübü bir tık öndeydi. Torino teknik direktörü, Torino yetkilileri Rıdvan'la sık sık temas halindeydi. Hatta Torino teknik direktörü Rıdvan'la birebir görüştü ama şunu söylemiştim son iki videoda. Frankfurt'un Avrupa'daki başarısı sonrası Frankfurt harekete geçti. Bir tık daha iyileştirmeye gitti teklifinde ve farkı kapattı. Artık Torino önde değil demiştim. Şimdi o bilgileri tekrar hatırlayacağız. Yani Frankfurt Beşiktaş'a geçtiğimiz günlerde teklifini arttırarak daha ciddi bir teklif yaptı arkadaşlar. Teklifin içeriğiyle ilgili bilgiler vereceğim. Frankfurt'un verdiği rakam Rıdvan Yılmaz için bonuslarla beraber 6 milyon euroyu geçti arkadaşlar. Beşiktaş'ın hep bir beklentisi vardı bu transferle ilgili. Çok 3'e, 2,5'a, 3'e, 3,5'a Beşiktaş yönetimi satmak istemiyordu. Frankfurt yönetimi bonuslarla beraber Beşiktaş'a yaptığı resmi teklif 6 milyon euro üzeri. Şimdi bu teklifin bir kısmı bonservis ücreti, bir kısmı da bol bonus arkadaşlar. Ama bonuslar reel bonuslar. Bonusların içeriği hakkında da bilgi vereyim. Mesela Rıdvan Yılmaz 20 maç oynarsa x bir rakam. Rıdvan Yılmaz Frankfurt'ta 40 maç oynarsa x bir rakam. İşte Rıdvan Yılmaz 60 maç oynarsa x bir rakam. Beşiktaş'ın kazanabileceği bonuslar. Almanlar da bonuslarla beraber 6 milyon euro seviyelerini gördüler. Bu saatten sonra artık top Beşiktaş'ta. Rıdvan Yılmaz konusunda 1-2 gün içerisinde bir hareketlilik bekliyorum. Artık Beşiktaş profesyonelleri tamam derse bu teklife Rıdvan Yılmaz'ın yeni adresi Bundesliga olacak gibi duruyor. Son ekstra bir takım çıkmaz, ekstra bir takım transfer teklifi yapmazsa şu anki görüntü Frankfurt'ta işler hayli yolunda ilerliyor. Rakamı da arttırdılar. Beşiktaş Rıdvan'ın yerine de hemen bir çözüm önerisi. Ahmet Gülay ismi vardı biliyorsunuz ama Ahmet Gülay'ı Alanyaspor çok sıcak bakmıyor. Önümüzdeki günlerde de Rıdvan Yılmaz'ın olası satışı için Altay'dan Kazımcan Karataş, Ümit Milli oyuncu. Beşiktaş şu an Altay yönetimiyle Nasıl anlatayım? Dirsek temasına geçti. Oyuncuya yurt dışından yaklaşık 500 bin euroluk bir teklif geldi, kabul etmediler. Altay yönetiminin 1,5 milyon euro, 2 milyon euro gibi beklentisi var. Ama pazarlıklarda bu rakamın ben düşeceğini inanıyorum. Beşiktaş'ta artık Rıdvan Yılmaz'da ciddi gelişme olduğu için Altay'la dirsek temasına başladı. Kazımcan Karataş için Beşiktaş 700-750 bin euro bonservis bedeliyle bu transferi bitirmek istiyor arkadaşlar. Kazımcan da Türk futbolu için önemli isimlerden bir tanesi açıkçası. Beşiktaş'a da katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum ben. Stoper planlamasında şimdi çok da görüyorum, yazıyorlar, çiziyorlar ama şimdi Romain Saiss Afrika Uluslar Kupası'nda bir sürpriz olmazsa döndükten sonra Beşiktaş'ta 2+1 yıllık, 3 yıllık resmi sözleşme imza atacak. Beşiktaş artık oyuncunun İstanbul'a gelmesini bekliyor. İstanbul'u dolaşmayı, tesisleri dolaşmasını ve resmi prosedürlerin tamamlanması bekleniyor. Beşiktaş Romain Saiss'la her konuda anlaşma sağladı. İlk transfer Gedson olarak değerlendirelim. Herhalde bu da ikinci transfer olacak Beşiktaş bu sezon için. Beşiktaş'ın planlaması şu. Montero, Wellington, Saiss, bir tane daha yerli bir iyi stoper. Beşiktaş'ın planlaması bu. Şimdi Saiss dışında bir yabancı daha alınmasını beklemiyorum. Çünkü o bölgede Montero var, Wellington var. Sıkıştığında Necip oynuyor. Saiss var. X bir yerli oyuncu alacaksın. Şimdi Saiss dışında ben stoper noktasında bir takviye daha bekliyorum yerli. Sağ bek konusunda şunu söylemiştik. Kenan Karaman o bölgeyi dolduracak arkadaşlar. Oraya hiç ekstra bir maliyet düşünülmüyor. İşte Rozier ile Kenan Karaman. Ön taraf için de Beşiktaş'ın şu an bir düşüncesi yok. Orta saha için. Gedson, Josef, Emirhan, işte Kartal Kayra kampa götürülecek. Kartal tarafına da söylendi kampta olacağı. İşte Salih Uçan kampta bakılacak performansına. Can Bozdoğan'la görüşmeler olumsuz olduğu için şu an için o transfer gelişmesi biraz aksadı, duraksadı. 1 milyon euroya kadar düştü Schalke ama oyuncu tarafının böyle maaş beklentisi biraz yüksek. Avrupa'da kalmak istediklerini söylediler. Bir kafa karışıklığı var orada, Beşiktaş'ta siz bilirsiniz diyerek o görüşmeleri artık bitirme noktasına geldi. Önümüzdeki günlerde tekrar yeni gelişme olursa bu konuyla ilgili tekrar paylaşırız. Oraya da çok Beşiktaş orta sahaya bir takviye beklemiyor. Yalnız şunu söyleyeyim. Hep Abdülkerim, Abdülkerim, Abdülkerim'le ilgili böyle biz hep konuşuyoruz ve rakamlar da yüksek olduğu için Beşiktaş'ın yerli oyuncu havuzunda an itibariyle Abdülkerim dışında 2-3 yerli futbolcu daha var. Şimdi Beşiktaş rakamların artmasıyla beraber de B planlarını, C planlarını artık hazırladı. Abdülkerim olmazsa Beşiktaş savunma hattı için potansiyelli sürpriz isimler kadrosuna katabilir. Bunu da söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde somut gelişmeler olursa arkadaşlar bu konuyla ilgili de isim olarak vereceğim. Öyle söyleyeyim. Şimdi ön tarafta Ghezzal'la N'Koudou var Beşiktaş'ın. İki oyuncu ama ön üçlüde 6, minimum 6 oyuncu bekleniyor. Yani Beşiktaş'ın planlaması şu. Ghezzal var, N'Koudou var. Beşiktaş bir forvet, bir kanat forvet, iki tane kenar. Oraya hatta iki tane kenar oyuncusu, hatta bir kenar forvet daha olabilir. Yani ben şu an N'Koudou ile Ghezzal dışında ön tarafa 5 takviye daha bekliyorum arkadaşlar. Beşiktaş'ın 2 forvet almak istediğini söyleyeyim. Beşiktaş 2 forvet almak istiyor. İki tane kanat oyuncusu Ghezzal'la N'Koudou'nun işte rotasyon olarak oraya destekleyici iki kanat oyuncusu olacak. Hatta ben bir yerli forvet, bir tane de kanat forvet. Yani ben oraya minimum 5 transfer bekliyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim önemli konularımızdan bir tanesi. Weghorst. Beşiktaş profesyonelleri an itibariyle, hatta an itibariyle demeyelim, Beşiktaş profesyonellerinin uzun zamandır listesinde olan bir isim. Kulüpte çok büyük hareketlilik var arkadaşlar. Beşiktaş profesyonellerinden tutun, VALERİEN İsmail, hatta ve hatta Mario Gomez'e kadar. Mario Gomez için şunu söyleyeyim. Bazı kahramanlar pelerin takmazlar. Ha, ikna olur olmaz oyuncu. Gelir gelmez, o başka bir konu. Ama Beşiktaş profesyonelleri, Beşiktaş eski futbolcuları, Beşiktaş teknik direktörü VALERİEN İsmail, Hollandalı Weghorst'u ikna etmek için inanılmaz bir enerji, inanılmaz bir çaba sarf ediyor arkadaşlar. Beşiktaş'ın Burnley ile işi yok. Beşiktaş Burnley ile anlaşmak zorunda değil. Premier Lig takımıyla Beşiktaş'ın bir görüşmesi, bir görüşme yapması, izin alması gibi bir durum söz konusu değil. Beşiktaş kulüp tarafında bir sıkıntı yaşamıyor. Yaşamaz da. Oyuncu tarafında da Beşiktaş oyuncuya rakamsal anlamda bir teklif yaptı. Oyuncu tarafı bu teklifi prensip olarak kabul etti. Oyuncuyla Frankfurt'un çok ciddi bir ilgisi var. Hatta bir iki takım daha var. Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterecek. Oyuncunun aklını karıştıran takımlar bunlar. Oyuncu Şampiyonlar Ligi olduğu için bir tık daha o takımlara sıcak bakıyor. Beşiktaş Burnley'i çözdü. Oyuncunun maaş konusunu çözdü. Beşiktaş'ın çözmesi gereken tek bir konu rakipleri. Şimdi Weghorst'ta da prensipte rakam olarak anlaştılar. Şimdi Weghorst diyor ki Beşiktaş'ın teklifi bu. Rakam olarak beni karşılıyorlar mı? Evet. Frankfurt'un teklifi bu. Şampiyonlar Ligi. X takımın teklifi Avrupa Ligi var. Şimdi Weghorst karar verecek. Eğer ama Weghorst'u ikna etmek için Beşiktaş taraftarları bir yandan sosyal medyadan, Beşiktaş'ın eski futbolcuları Mario Gomez önderliğinde bir taraftan inanılmaz bir çaba içerisindeler. Eğer Weghorst kararını Beşiktaş'tan yana verirse, şu an Weghorst'un Beşiktaş forması giymemesinin hiçbir sebep yok. Ama son kararı oyuncu vereceği için de beklemedeyiz. Oyuncu milli takımda geçen gün çok güzel de bir gol attı Galler karşısında. Zaten Beşiktaş'ın ilgilendiği futbolcular ilgilendikten sonra inanılmaz derecede seviye atlıyorlar. Şöyle söyleyeyim. Ben Buksa'yla uzun zamandır ilgilendiklerini biliyorum yönetimin. Buksa mesela atıyorum 2 golle başladı. Beşiktaş haberleri çıktı. <laughs> Üst üste inanılmaz goller attı. Sörloth'la ilgilendi Beşiktaş. La Liga'da gol atamayan adam sonra bir baktık sürekli goller atmaya başladı. İşte Weghorst da şimdi gol atarak piyasasını yükseltti. Weghorst Beşiktaş'ın almak istediği, canla başla tüm herkesin saldırdığı, ikna etmeye çalıştığı bir isim. Cenk Tosun soruluyor. Cenk Tosun için şu an ıslak bir imza yok. Beşiktaş Cenk Tosun'a oyna, performans göster, paranı kazan. Ama şu an için bizim de kulüp olarak mali sıkıntılarımız var. Biz sana 2 milyon euro net rakam veremeyiz. Biz sana belli bir bütçe veririz. Maç başı yazarız. Performansa dayalı olursa, eğer performans gösterirsen Beşiktaş'tan çok büyük paralar da kazanabilirsin diyor. Hatta bunu geçen seneki Atiba kontratına ben benzetiyorum. Atiba'ya bir miktar para verildi. Bonus yazıldı. Atiba da bütün bonusları topladı. Ben biraz da Atiba'nın sözleşmesine benzetiyorum Cenk Tosun konusunu. Ondrejka konusunda da Beşiktaş'ın hala Esbo kulübüyle görüşmeleri devam ediyor arkadaşlar. Beşiktaş'ın istediği bir isim. Listede sürpriz 1-2 oyuncu daha var. Avrupa'nın önemli liglerinde oynayan çok yetenekli isimler de var. Bu isimlerle ilgili şu an için gündeme düşmedi. Somut gelişmeler olmasını bekliyorum. Bir de ki somut gelişmeler oldukça bu isimlerle ilgili bilgileri sizlere ulaştıracağım. Ama beni heyecanlandıran isimler mi? Evet, beni heyecanlandıran isimler. Olma ihtimali işte görüşülüyor, konuşuluyor. Buksa'ya da gitti Beşiktaş. Çok büyük bir yol kat etmişti, olmadı. Bazen her transfer görüşmesinde mutlu son olmuyor. İşte Beşiktaş Sörloth'la 2 aydır ilgileniyor. Rakamsal anlamda bir tıkanıklık yaşandı. Weghorst karar verirse belki Beşiktaş forması giyecek. Bizim elimizden geldiğince, benim en azından düşüncem net bilgilerle sizi rahatlatmak, size doğru bilgiler vermek arkadaşlar. Toparlayacak olursak Rıdvan Yılmaz'ın artık Frankfurt transferi yakın. 6 milyon euroyu gördüler. Beşiktaş Saiss'i artık Afrika Kupası maçlarından sonra İstanbul'a davet etti. İstanbul'a resmi sözleşme imzalanması bekleniyor. Abdülkerim dışında listeye sürpriz yerli oyuncular girdi. Bunları da isimleri önümüzdeki günlerde vereceğim. Orta sahada Emirhan İlkan'la sözleşme uzatma görüşmeleri olumlu devam ediyor. Can Boğazdoğan'la şu an için bir pürüz var. Beşiktaş bekliyor. Güven Yalçın yaklaşık Beşiktaş'tan Rakam olarak tam ifade edeyim. Beşiktaş'tan 17-18 milyon TL bir rakam istiyor. Beşiktaş şu an için Güven'e 2-3 kere iyileştirme yaptı sözleşmesinde, uzatalım. İşte 4,5 verdi, 6'ya çıkarttı, 6 verdi, 8'e çıkarttı. Ama Güven cephesi beklentisi biraz yüksek. O yüzden o görüşmelerde durdu. Larin'le ilgili görüşmeler durdu. Zaten Vida yolları ayrıldı. Ön tarafta Weghorst'ta artık Weghorst'ta top Weghorst'un iki dudağın arasında. Eğer Weghorst tamam derse Beşiktaş forması giyecek. Ama oyuncuya ciddi teklifler de var. Şu an için hala zor bir transfer olduğunu düşünüyorum. Kolay değil. Ben burada şimdi kolay bir transfer diyemem. Cenk Tosun'la ilgili görüşmeler devam ediyor. İki taraf masada hala. Ondrejka konusunda kulübünü ikna etmeye çalışıyor Beşiktaş ve listede olan bir iki isim daha var. Kanat forvet. Bu isimleri de önümüzdeki günlerde tekrar sizlere videoda biraz somut gelişme olmasını bekliyorum. Hemen de atlamak istemiyorum işe. Şimdilik arkadaşlar gelişmeler bunlar Beşiktaş'ta. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda Beşiktaşlı taraftarlarla, Beşiktaşlı abilerimiz, kardeşlerimizle birlikte olacağız. Şimdiden kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.